Bu video benden ENES SOMEZ. Bugün sizlerle birlikte basket atacağız. Oyunun adını bilmiyorum. Uy. Böyle basket atıyoruz. Doğru. Aa, smaç basacağım dur. Oo, smaç. Smaç geliyor. Smaç. Smaç basıldı. Yeah. <laughs> La su. Bu ne? Su geldi. Su su. Su bizi itiyor galiba. Top attım. Hop gördün mü? Sektirme gücü. Bu ne? Oo, pardon ters çektim. Tersten silah çektim. Nereye gidiyor? Uzasana. Uzasana. Ne garip kelime la, dur dur. Kanka bu şey oldu iyice. Zaten şeyim de yok, mouse bilmem neyim. Video çekmek için çok gerekiyor ya. Mouse tutacağım. Gerekiyor çok ama yok işte. 5 like gelirse yeni bölümü gelecek. Mükemmel bir basket. Bak bize şaşırtmaç yapmaya çalışıyor smaç. Bir dakika. Dream geliyor. Dream. Bak dur. Ha. Masum gitti öteye. Pıt. Şöyle atayım. Tut. Tutar. Bunu tutması gerek. Ya hak. Şimdi bakalım basket olmuyor la bir türlü. İlla şöyle atacağım lan. Tut. Tut be artık. Tut. Tut be amca. Tut. Attım. Tekrar attım. Bir daha attım. Bir tane daha sekerek. Smaç geliyor mu? <laughs> Tersten attım. Gördün mü? Yukarı sektirip attım. Sektirip gol. Kamerayı. Mükemmel basket. Tek attım. Tek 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 tek. Bu arada şeyler burada. Şurada yazıyorum. Klik. Yazıyorum. Bak teleport.
Şu yengeçin üstüne gidebiliyor muyum? Bana öyle geliyor. Çünkü bir ara oyunu anlamak için oynadım. Pişman oldum da. Pişman oldum. Hop. Nereye top değdi. Palmiye ağacına top. Diyor buradan git gidiyor. Ha buradan git diyor. Buna martı mı? Martılar bindi. Güzel. İstanbul. Hadi hop. Tam da az sektirip efekti vermedi. Böyle atar mıyım? O da boş. Bak havadan geliyorum pat diye. Üçüncü dakika. Lan ne geliyorsun ne? Ne bana şekil yapıyorsun? Tarama hop. Biz bunlarla biniyor muyuz? Böyle mesela. Ben martıları öldürüyorum. Bu hoş olmasa da martıları öldürüyorum. Dur. Şu martıya binebiliyor muyuz acaba? Hop. Bakalım. Gel buraya. Kaçtı. <laughs> Biraz da videoyu uzatayım ya. Bu olmuyormuş. Hop. <laughs> Bak sektirip vurdu. Şekil. Şekil. Önümden çekil. Çok kötü atıyorum ben. Hadi tom. Of tam da. <laughs> Ya gene sektirip attı ya. Efekt mi oldu? Efekt kayboldu. Uy. Hop nereye kaçıyor ya? Kutu var. Hop. Geliyorum. Basket atıyorum. Atamıyorum tabii ki. Altından deneyelim. Ha bu defa işte şeyi verdi efekti. Uf. Ya. Ya. Bak kıza bak, 5000 speed. <laughs> O da boşa gitti. Ya çık çık buradan. Kaç kaç kaçtım. Kaç.
Yukarı çıkmayacak mıyız? Heh, tamam. Bak şuradan geliyoruz. Düz atıyoruz. Hop. Üstüme kut. Bir daha ne oluyor? Üstüme kutu. Pişt. Kafam acıyor. Kafam acıyor anne. Aa, altından. Diğer videolar için de 5 like gelirse yeni bölüm gelecek. Diğer videolar için. Kanalımdaki yeni videoları izlemeyi unutmayın. Şuradan gidiyoruz değil mi? Hayır, tamam. Cevabımı aldım. Altından gideceğiz. Yok. Ne yapacağız o zaman? Ha, anladım. Kafama odun çarptı. En başa döndüm. Yukarı çıkacağız. Yani yukarı. Çıkmayak be yukarı. Bakalım. Hop. Fırlıyorum. Wow. This is wow. Aa, nereye girdim? Bunlar açık mıymış? Aa, açık mıymış bunlar? Ben bilmiyordum ki açıkmış. Önceden oynamışım demek ki. Ama şimdi kontrolleri unutmuşum ya. <laughs> Şapkacım arttı. Ben yaramaz çocuğum. Mahallenin. Şuraya gir be top. Top girdi. Top gidiyor. Top, top. Top, top. Top hadi. Başarabilirsin top. Başaramadım. Top hadi başar. Top başardı. Bak geri sektirip attı. Bakalım ne olacak. Top nereye gidecek? Aşağı yukarı. Hareket etmedi daha. Aşağı yukarı, aşağı aşağı aşağı. Baga girdi. Ha, burada atacak. Aa, top gidiyor. Böyle brrrr. Brrrr. Altından atayım. Altından top geçiyor. Işınlanıyorum parmağımla. Böyle. Şuraya diyor. Aa, top uçtu. What? Şurada top deli tutturmak istiyorum. Tutturdum. Yeah! Bakalım geçecek mi? Yeah. Aa, top girdi. Top giremedi. Top tekrar mı girecek? Top hareketlendi. Top gidiyor. Top hareketlendi. Top hareketlendi ve gol. <laughs> Gol sayı. Wow. Hadi top başarabilirsin. Sen oraya girebilirsin. Giremedim.
Hadi. Evet. Yere sektirip attı. Şöyle. Bak alttan şöyle. Gördün mü? Gördüm. Ona elma düştü orada. Aa, bak ışınlandım. Hop teleport. Don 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 don. Girdi. Nereye gidiyor acaba top? Top başarısız. Başarısız top kanka bu. Belki şuradan bir yere gider. Gitti. Güzel yere gitti. Top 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 bakta kaldı. <laughs> Seken kutular. Aha, bozuyorum kutuları. Aa. Hop teleport. Of of. Hareket mükemmel. Böyle. Ah top suya girdim. Bak alttan atıyorum. Top giderken ışınlanıyorum. Hop oluyor. Fıçı, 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 fıçı. Oh çok sevdiğim, çok seviyorum böyle şeyleri. Bak gidiyorken elinden şimdi sayı olacak, gol olacak. Ben gol diyorum onlara. Hayır, başaramadım. Top başarırsın. Başaramadı. Hadi top başarırsın. Güveniyoruz sana. Kalpten güveniyoruz. Yok yine burada çıkmam gerek. Bakın nereye kadar. Aa orada top orada. Fıçıu. Fıç. Gene bak bak yaptım. Hop. Hop. Pıçık. Pıçık. Siz giriyor musun? Pıçık. Pıçık. Ve orada bir şey var ha. Ne o? Ne? Ne oluyor? La Brawl Stars. <laughs> Çok eğlenceli böyle. Atıyorsun. Böyle bir tane oyun vardı hatta. Hadi. Evet girdi. Bak atıyorsun burada doğru ayarlaman gerek. Ya of. Hadi hadi evet. Evet git git. Evet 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 evet. Dokunmuyorum topa bile ya. Üstten mi gideceğim acaba? Ne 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 yok gidemiyormuşuz. O kadar aksiyon yaptım ya. Hadi uç uç top uçtu top uçtu. Burada kontrol etmek gerek işte. Hadi top girersin kalpten güvenemiyoruz sana ne yazık ki. Hop bak. Pıçık, pıçık. Mükemmel bir gol. Gol biliyor musun adı?
Çık çık çık. Çık. Hadi hadi. Hadi. Başaramadım. Hadi top uç uç gir. Gir gir. Lan nereye gidiyorsun? Ha, atayım şöyle. Yere attım. Hadi tekrar hadi. Başarabilirsin. Hadi martı boğulacak. Hadi. Gulu gulu gulu. Gulu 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 gulu. Pıçık. Aa, tokat atıyorlar. Tokat atarken baba çift vuruyorlar. <laughs> Pıçık pıçık. Ses geliyor mu? Pıçık pıçık. Ona elma. <laughs> Oo, pıçık. Öldü, Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim artık, değil mi? Bitirelim artık bu videonun sonunu. Hadi herkese sağlık diliyorum. İyilik diliyorum. Hadi görüşürüz. Allah size sabır versin. Hadi. Pam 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 dım pam pam dım pam dım pam pam dım pam dım pam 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 pam.